Merhaba arkadaşlar, oradan buradan bilgilere hoş geldiniz. Bugün sizlere Türklerin ilk dini olan Gök Tanrı inancından bahsedeceğim. Şimdi Türkler konar göçer yaşamlarından dolayı yazılı bir metne sahip değiller. Bu yüzden Türklerin ilk inancı şamanizm olduğunu söyleyen de var, Tengricilik olduğunu söyleyen de var. Hatta bazı araştırmalara göre şamanizm bir dindir, Tengricilik din değildir demişler. Bazı araştırmalar ise Tengricilik dindir, şamanizm din değildir demişler. Çünkü şamanizm, şaman terimleri Türkleri barbar ve ilkel bir halk olarak göstermek, Türk tarihini, kültürünü çarpıtmak ve Sibirya Türklerini Hristiyanlaştırma çabaları için Ruslar tarafından uydurulmuş deniliyor. İlk yazılı metinlerimize göre Orhun abidelerinde kayda geçmiş olan Tengri, Umay, Kut gibi kelimelerin Türklerin hangi inançta olduğunu gösteriyor. Jean-Paul Rox'un Türklerin Tarihi adlı eserinde Türkçedeki en eski kelimenin Tengri olduğunu iddia ediyor. Yazıtlara bakarsak Türk milletine yaptığı yardımlardan dolayı Tanrı'yı içten gelen minnet ve şükranlarla anmaktadır. Tanrı izin verdiği için düşmanlarını perişan etmiştir. Devlet sahibi olmuştur. Yani Tanrı Türk milletinin geleceğini belirleyen en yüce varlıktır. sekizinci yüzyılda Hazar Türklerinin bir yaratıcı tanrı tanıdıklarını, Hristiyanların üçlü inancına karşılık onların tek tanrıya iman ettikleri kaynaklarda yazılıdır. Üçlü inanç derken araştırmacılar Hazar Türklerinin şunu kastettiklerini söylüyorlar. Hristiyanlıkta bir yerine üç olan tanrı kişiliğinden başka Meryem Ana, melekler, Hazreti İsa gibi kişilere kutsiyet verdiklerini düşünüyorlar. onuncu yüzyılda ise bazı Türk boyları arasında gezinen İbn Fadlan, Oğuzların içlerinden biri zulme uğrar veya sevmediği bir şey görürse başını semaya kaldırıp bir tanrı dediklerini söylüyor. Hunlar ise tek ve eşsiz olan gök tanrıya inanıyorlardı. Tengri kelimesi ile ifade ediyorlardı. Tengri'nin anlamı ise onu hem gök hem tanrı anlamına gelen bir yücelik sıfatıdır. Hunlar Tanghu unvanı ile anılırlar. Yani devletin başında bulunan hükümdar Tanrı'dan kut almış demektir. Bizanslı Simokates Türklerin ateş, su, hava olmak üzere üç kutsal elemente saygı duyduğunu, Türklerin Tanrı'dan başka kimseye boyun eğmediğini ve Tanrı'ya kanlı kurban olarak at, sığır, koyun verdiğini belirtmiş. Şunu belirtmek istiyorum. Gök Tanrı deyince göğü Tanrı olarak gördüklerini düşünebilirsiniz. Ama göğü Tanrı olarak görmüyorlar. Türkler Tanrı'nın mekanını gök olarak hayal ediyorlar. Dualarında hep gökyüzüne bakıyorlarmış. Kaynaklarda mevcut en eski dua Hun hükümdarına aittir. üç yüz yirmi sekiz yılında Hun hükümdarı terk edilmiş bir yerleşim yeri bulduğunda ellerini havaya kaldırarak Tanrı'ya şükretmiş.
Dede Korkut hikayelerinde Tanrı'nın makamının gök olarak göstermişler ki Türkler yemin için yapılan törenlerde göğe yakın yerleri seçiyorlarmış. Bu arada Türkler yemin törenlerinde Tanrı'yı şahit olarak gördükleri için verdikleri sözü tutarlarmış. Peki gök tanrı inancında neler uygulanıyor? Ne gibi kanunları var? Onlara bakalım. Şimdi Tengri dininin yarattığı insan hür ve eşittir. Yani kadın, erkek, hayvan, bitki her varlık eşittir. Çünkü Tanrı yani Tengri her varlığın içinde olduğunu düşünülüyor. Mesela gök tanrının insanları kendi suretinde yaratıldığına inanılıyor. Her insan kendi iyilik ve kötülük algısına göre adaletli olmaya gayret etmekten sorumludur. Zaten Tengricilikte Tanrı sonsuzluğu simgeler. Bu yüzden doğa ile birliktedir ve her varlıkta kendini gösteriyor. Orhun abidelerine göre gökte ve yeryüzünde canlı cansız bütün varlıkları yaratan Tanrı'dır. O gücü sayesinde gece gündüze, gündüz geceye dönüşür yazmışlar. Kaşgarlı eserinde ise doğa olaylarının hepsi Tanrı'nın buyruğuyla gerçekleştiği savunulur. Mesela Tanrı bulut belirtti, Tanrı şimşek çaktırdı, yağmur yağdıran Tanrı'dır gibi şeyler yazmıştır. Bu arada şimşek demişken Türk kültüründe şimşeğin anlamı, önemi çok karışık. Bazı kaynaklarda şimşeğin Tanrı'nın kükremesi olarak algılamışlar. Bazı kaynaklarda ise bazı ruhlarla ilişkilendirmişler. Ya da Tunku Kralı Göktürk hükümdarının kızıyla evlenmek istediği için elçi göndermiş. Galiba bu hükümdar Bumin Kağan. Çünkü bu olay beş yüz altmış üç yılında geçtiği yazmışlar. Göktürk hükümdarı kararını hemen söylememiş ve üç yıl Tunku kralını bekletmiş. Bir gün otağına şimşek düşünce kızını Tunku kralına vermiş. Herhalde Tunku kralını üç yıl beklettiği için Tanrı'nın kızmış olduğunu düşündü. Artık ne olduğunu bilmiyoruz. Tengricilikte insan doğanın hükümdarı olmadığını, bir parçası olduğuna inanılır. Yani doğadaki her şeye saygı göstermeyi öğütler. Bu saygıyı şuradan da görebiliriz. Tengri tarafından yaratılmış her hayvan kutsal varlık olarak görülüyor. Bu yüzden hayvanın öldürülmesi için çok geçerli bir nedeninin olması gerekiyor. Eğer geçerli bir nedenin varsa o hayvanın bedeni, ruhu asla acı çekmeden öldürülmesi gerekiyormuş. Tengri adına kurban kesilmiyor. Çünkü Tengriciliğe göre Tanrı kimseye herhangi bir şey için vaatte bulunmaz ya da bir şey karşılığında iyilik yapmaz. Türklerde kurban olayı var ama şu amaçla kurban kesiliyor. İşte saygı amaçlı ataya sunuluyor. Ama genellikle bu törenler kansız kurbanlar, yani süt, yemek gibi şeyler olması için gayret gösterilmiş. Türk kültüründe put anlayışı hiç mevcut olmamış. Bu yüzden tapınak gibi bir yere ihtiyaç duyulmamış. Çünkü Tengri yeryüzü aleminde basit varlık olan insanların zihnindeki bir kalıba sokulamazdı.
Tengri'nin ölümsüz olduğunu, zaman sınırlaması olarak Tanrı'nın varlığı bir kalıba oturulmadığı gibi biçim yönünden de bir şekle benzetilememiştir. Orhun abidelerinde şu cümle geçer: Zamanı Tanrı yaşar, İnsanoğlu ölmek için türemiştir yazılıdır. Yani Tengri inancında insan yapımı ibadethaneler yok. Tüm doğa açık bir ibadethanedir. Ki zaten Tengri için ibadet yapılmıyormuş. Çünkü Tengri yarattığı insanların kendine kul olmasını veya kendisini yüceltmesini istemezmiş. Çünkü Tanrı'nın böyle bir şeye ihtiyacı olmadığını düşünüyorlar. Bu yüzden inananlar kutsal işte ağaç, hayvan, ırmak gibi varlıklara şükranlarını sunarlarmış ki Tengricilikte din hürriyeti de varmış. Mesela Tengricilikte kendisinin diğer dinlerden iyi veya üstün olduğunu iddia etmiyor ve insanları kendi dinine davet etmiyor. Ya da Tengri'ye inanmadığı için zulüm veya işkence edilmiyor. Dini koruma gibi bir uğraşları yok. Çünkü Tengri'nin yarattığı dini insanların korumasına ihtiyacı yokmuş. Savaş konusunda da aynı düşüncedeler. Tanrı adına savaş yapmıyorlar. Çünkü her varlığı eşit gören Tengri insanlardan böyle bir şey yapmalarını istemediklerini düşünüyorlar. Yani kendileri için savaşa girerlermiş. Aslında Türk toplumunda hep din özgürlüğü olmuş. Osmanlı döneminde çok açık görüyoruz ama İslamiyet öncesi dönemdeki bilgi azlığı sebebiyle net bir şey yok. Ama Türklerin din tarihi konusunda araştırma yapan araştırmacılar Türklerin yabancı dinlere karşı hoşgörü zihniyetini önemli anlatıyorlar. Bunun nedeni ise Türkler konar göçerlilik sayesinde çoğu dinlerle karşılaşmışlar. İşte Budizm, Musevilik, Hristiyanlık gibi. Bu yüzden Türklerin çoğulculuk ve hoşgörü eğiliminin köklerinin belirleyici olduğunu düşünüyorlar. Cengiz Han bile din konusunda hoşgörülü tavrı kayda değerdir. Hiçbir zaman fethettikleri yerlerin halklarına dinlerini empoze etmemişler. Türkler İslamiyet'e geçtikten sonra ise aynı şekilde devam etmişler. Örneğin Anadolu'nun Türkler tarafından fethi karşısında yerli Hristiyan halkın Türklere bir düşmanlık duymadıklarını tarihi kaynaklarda yazılıdır. Hatta bu yerli Hristiyanlar kendilerini ezen, ağır vergiler uygulayan Bizans kralı için Türklerin fethetmesine, Bizans kralı için Tanrı'nın cezalandırılması şeklinde yorumlamışlardır. Çünkü Melikşah yönetimi altında Anadolu'nun fethi esnasında Türklerin adaletli ve hoşgörülü yönetimini gördüklerinden birçok şehir, kaleler kendiliğinden teslime götürülmüş diye yazılıdır. Anadolu Selçuklu yönetiminde hangi din ve mezhepten olursan ol, herkese eşit muamele yapmak gibi, mahkemede eşit biçimde yargılanmak gibi kuralları var. Anadolu Selçukluları zamanında gayrimüslimler giyim konusunda serbest bırakılmış.
Bu da şu sebepten Abbasiler zamanında gayrimüslimler farklı giysiler giymek zorundaymış. Herhalde Abbasiler kim Müslüman kim değil diye görmek istediklerinden bu kuralı getirmişler. Çok anlamlı atasözümüzü söylemek isterim. Para ile imanın kimde olduğu bilinmez. İstanbul fethinden sonra Fatih Sultan Mehmet patrikhaneleri koruma altına almış. Hristiyanlara kötülük yapılmasını yasaklamış ki bence Fatih Sultan Mehmet Türk hoşgörü anlayışının en tipik örneğidir. Ya da yabancılara karşı daima misafirperver olmuşuz. yüz yıla yakın önce Atatürk'ün kabulüyle Avrupa'dan genel olarak faşizmden, nazizmden kaçan Yahudi, Alman gibi birçok bilim insanlarını Türkiye'ye getirmiştir ve herkesi çok güzel ağırlamıştır. Bence Türk üniversiteleri açısından muazzam bir olaydır. Bu sayede çok önemli Türk bilim insanları yetişmiştir. Mine Urgan'ın yazdığı Bir Dinozorun Anıları kitabında da bahsediyor. Mine Urgan'ın da okuduğu İstanbul Üniversitesi'ne bu bilim insanları gelmiş, bazı bilim insanlarından ders almış. Vallahi çok güzel bir olay. Hatta İstanbul Üniversitesi'nin önemli isimleri diye araştırırsanız kimler gelmiş, kimler gitmiş bulabilirsiniz. Şans işte. Yani hep derim günümüzde üniversite okumak çok da bir şey ifade etmiyor. Ama zaten insan kendini geliştirmesi lazım. Neyse konumuza geri dönersek, kısacası Türkler her zaman hoşgörülü, misafirperver, din özgürlüğüne karşı saygılı olmuşlar. Tengri dinine dönersek, Tengri dininin felsefesi doğayla uyumlu olmakta diyebiliriz. Doğaya karşı sorumsuz davranırsak doğa bize sel, deprem gibi olaylarla dersimizi verdiğini düşünüyorlar. Aynı şekilde insanlara karşı da sorumsuz davrandığımızda suç oranının, kargaşanın artacağını düşünüyorlar. Tengri inancındaki yasaklara baktığımızda evrensel yasak olan şeyleri yapan kişilere hoş gözle bakmıyorlar. İşte evrensel suçlar şunlar: birini öldürmek, hırsızlık yapmak gibi. Ama Tengri inancında yasaklar ve dogma düşünceler hiç olmamış. Tek istedikleri şey doğaya uygun davranmaları. Yani olumsuz bir olayla karşılaştıklarında sorumluluğu üstlenip olaya müdahale edip doğanın düzeninin bozulmasına izin vermemeleri gerekmektedir. Çünkü Tanrı hepimize akıl vermiştir. Ayrıca Tengri dininde peygamber, kutsal kitap gibi unsurlar yoktur. Peygamberin üstün olacağı anlamına geleceğinden ya da özel statü anlamına gelebileceğinden peygamberleri yok. Çünkü her canlı eşittir. Kutsal kitapları ise yaşamın bizzat kendisidir. Bu yüzden kutsal kitaba da ihtiyaçları yoktur. Gök Tanrı dinindeki kültleri incelersek en önemlileri yer, gök, ateş ve sudur. Tabii çok fazla kültleri var. Mesela güneş ve ayın birer ruh olduğuna inanıyorlar ve bu kült Yakutlarda hala devam ediyormuş. Orman kültleri var. Burada bazı ağaçlar kutsal sayılıyormuş. Örneğin kayın ağacı. Atalar kültü var. Aile büyüklerine saygıdeğer kişiler için bir sürü tören adetleri var. Her kişi kendinden önceki yedi atasına ve kendinden sonraki yedi torununa sorumludur.
Ölen atalarının heykellerini yapıyorlarmış ama tapınmak amaçlı değil, ölen kişiyi unutmamak amaçlı. Bu konuda Ebul Gazi Han şöyle demiş: o zaman Türklerde bir adet vardı ki birinin oğlu, kızı, kıymetlisi ölürse onun suretini yapar, evinde saklardı. Ara sıra o sureti öpüp şu filancının sureti derlerdi demiş. Yani yas amaçlı yapılan bir olaymış. Ölülerini değerli eşyalarıyla gömüyorlarmış. Bu da Tengri dininin ahiret inancı olduğunu ve ruhun ölümsüz olarak kabul ettikleri diye açıklanabilir. Ki ruh manasına gelen tin kelimesini kullanıyorlarmış. Tin nefes demekmiş. Aynı zamanda ölümü, nefesin kesilmesi, ruhun bedenden çıkıp uçması şeklinde hayal ediyorlar. İlk başta şamanizme değinmiştim. Bunu açmak istiyorum. Şamanizm kısaca büyü, sihir, kendinden geçme sistemidir. Mesela ölenlerle iletişim kurmak, hayatın katı yanlarını yumuşatmak gibi de diyebiliriz. Şimdi şamanizmde şamanlar var. Bunlar ne iş yapar derseniz gökteki Bay Ülgen ile karanlık dünyasındaki Erlik gibi tanrılarla dostluk kurar, konuşur. Hasta olan kişinin ruhunu bulur ve hastalığını iyi eder. Dünya malına düşkün değillerdir. Toplumun en akıllı kişileridir. Şamanların tengricilikte yeri ne derseniz, Türklerde şaman kelimesi yerine kam ya da baskı diye kullanmışlar ve kamlar hastalıkları iyileştiren bir şifacıdır. Doğa ile en haşır neşir olan da kamdır. Bu yüzden doğaya teşekkür etme gibi ritüel yapılacaksa bu görev kama düşüyor. Aslında tengricilikte şamanizm etkisi var. Günümüzde bile şamanizm kökenli Türk adetlerimiz bulunur. Bunlar dilek ağacına ip kağıt bağlamak, tahtaya vurmak ki şamanizmde bu şunu ifade ediyor. Orman gibi alanlarda kötü ruhların yaşadığına inanılıyor ve bunları kaçırmak amaçlı tahtaya vurulur. Mezarlara taş dikmek ki bu adet eski Türklerde de var. Mezarların başına balbal taşları dikerlermiş. Birisi öldükten sonra toplanıp dua okumak yani mevlid bir şamanizm geleneğidir. Şamanizme göre ölen kişinin ruhu evi terk etsin diye o kişinin evinde toplanıp ayin yapıyorlarmış, yas tutuyorlarmış. Arkasından helva yemek, kurşun dökme adeti var. Şamanizmde kut dökme yani kötü ruhlardan birinin çaldığı talihi geri döndürmek için yapılan bir ayindir. Şamanizmde köpek ruhun yaklaştığı uzaktan acı ulumaya haber verir. Yani öleceğine işarettir. Bizim adetlerimizde rüyada köpek görmek öleceğimizin anlamına geliyor. Aslında çoğu adetlerimiz eski Türk inançlarına göre şekillenmiş ve hala da devam etmektedir. Ama şamanizmi daha geniş anlatabilmek için buradan noktalandırıyorum. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadardı. Instagram'dan beni takip etmek isterseniz oradan buradan bilgilerden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki podcast'imde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.